Mobbing iş hayatında son birkaç yıldır sıkça karşılaşılan bir terim. Çalışana psikolojik şiddet, baskı, yüze karşı yüksek sesle konuşma gibi davranışların mobbing olarak değerlendirildiğini ifade eden Avukat Ekrem Akdemir, iş yerinde işçiye özel uygulanan birçok kötü davranışın mobbing sayıldığını söyledi.
Bu davranışları özellikle sistematik olması lazım. Örnek veriyorum, yüze karşı yüksek sesle konuşma, izole etme, psikolojik baskı, yapılan işi beğenmeme, yaptığın işinin dışında bir iş sürekli verilmesi gibi birçok şey sayabiliriz. Ama bunların tabii mobbing sayılabilmesi için bunların sistematik ve devamlı olması lazım.
Akdemir, çalışanın işveren tarafından mobbinge uğradığını fark etmesi durumunda yasal yollara başvurması gerektiğinin altını çizdi.
Yani psikolojik şiddet mobbing sayılır. Psikolojik şiddet son dönemde özellikle çok karşımıza çıkan bir mobbing çeşididir. Bu psikolojik şiddetin sistematik ve devamlı yapılması mobbing sayılır. Yani bu aynı iş yerinde çalışan bir veya birden fazla kişinin yapmış olduğu, sistematik olarak yapmış olduğu psikolojik baskı, psikolojik şiddet mobbing sayılabileceği gibi aynı kademede sayılanlar arasında da mobbing olabileceği gibi alt üst şekilde çalışanlar arasında da mobbing olabilir. Yani mobbing özellikle son yıllarda çok karşımıza çıktığı gibi hem kanunlarımızda yer almakta, iş kanununda, hem de Yargıtay özellikle bu konuda işçinin lehine çok güzel kararlar vermektedir. Yani bir şahıs, çalışan bir işçi mobbinge uğradığını düşündüğünde hiç düşünmeden eğer şartları sağlıyorsa yasal haklarına başvurabilir.